Parabol konusunun dördüncü dersinde arkadaşlar parabol ile ilgili çeşitli örnekler çözmeye çalışacağız. Sorumuzda fx fonksiyonunun eksi x kare artı 4x artı m olarak verildiğini görüyoruz. 3 OA uzunluğunun OB uzunluğuna eşit olduğunu biliyoruz. Buna göre m değerinin kaç olduğunu soruyor bize arkadaşlar. Ve burada bir de fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Buradaki sorumuza başlarken öncelikle bu grafikteki parabolümüzün tepe noktasını bularak başlayalım. Tepe noktasının r değerini bulalım arkadaşlar. R değeri eksi b bölü 2a'dan eksi 4 bölü 2 çarpı eksi 1 olacaktır. Yani sonuç olarak r'nin değeri 2 olarak çıkar. Bulduğumuz bu r değeri aynı zamanda bu parabolün simetri eksenidir. Bu simetri eksenini çizdiğimiz bu simetri ekseninin parabolü iki simetrik parçaya ayırdığını görürüz. Buradan 3OA OB eşitliğini kullanalım. OA yerine 2A yazacak olursak arkadaşlar, 2A dememin sebebi oranları daha rahat görebilmek açısından. OB 6A'ya eşit olacaktır. Buradan OA'nın uzunluğu 2A iken OB'nin uzunluğu 6A olacaktır. Simetri eksenine göre düşünecek olursak toplam uzunluğumuz AB arası 8A. Simetri eksenine göre 4A ve 4A'lık iki parça ayrılması lazım. O halde arkadaşlar burası 4A. Tamamı 6A olduğu için buraya kaç A kalacaktır? 2A kalacaktır. Peki dikkat edin arkadaşlar, bu 2A'lık parça 2 birim uzunluğunda. Demek ki 2A eşittir 2 ise A'nın uzunluğunu 1 birim olarak buluruz. A eğer 1 ise A noktası eksi 2 olacaktır negatif tarafta. B noktası da arkadaşlar 6 olacaktır. Bu eksi 2 ve 6'nın denklemin kökleri olduğunu görüyorsunuz. Demek ki fonksiyonda x yerine eksi 2 veya 6 yazarsanız fonksiyonumuzun değeri 0 olmak zorunda. Yani y değeri 0 çıkmak zorunda. O halde eksi 2 değerini yazacak olursak f eksi 2 eşittir eksi eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı eksi 2 artı m eşitliğini buluruz. Buradan 0 eşittir eksi 4 eksi 8 artı m olur. Yani m'nin değeri eşittir 12 olarak bulunur. Diğer sorumuz fx eşittir mx kare eksi 2 çarpı m artı 1x artı m artı 5 fonksiyonunun daima 2'den büyük olması için m hangi aralıkta değer almalıdır diye sormuş bize arkadaşlar. Bizden istenen şu. Fonksiyonumuzun daima 2'den büyük olması istiyoruz. Yani fx'in daima 2'den büyük olması isteniyor. Buradan mx kare eksi 2 tane M artı 1x artı m artı 5 değeri daima 2'den büyük olmalı. Düzenlersek arkadaşlar mx kare eksi 2 çarpı m artı 1x artı m artı 3 olacaktır. Ve bunun sıfırdan büyük olması gerektiğine karar verdik. Görmüş olduğunuz bu ikinci dereceden fonksiyonumuz daima sıfırdan büyükse arkadaşlar, bu bir parabol belirttiğine göre daima sıfırdan büyük olması demek, bir defa kollarının yukarı doğru olması demek, yani y'nin negatif tarafına geçmemesi demek, aynı zamanda x'i de kesmemesi demek arkadaşlar. Keserse eşittir sıfır olması gerekir. Yani bu parabol şöyle bir parabol olmak zorunda. Bunlardan herhangi biri gibi olabilir. Buna göre eğer x eksenini kesmeyecekse ve kolları yukarı doğru olacaksa arkadaşlar, bir defa m değeri sıfırdan büyük olmalı. İkincisi, x eksenini kesmeyeceği için de bu denklemin diskriminantı sıfırdan küçük olmalı. Çünkü x eksenini kesmiyorsa kökleri yok demektir. Kökleri yoksa diskriminantı sıfırdan küçüktür. Hemen diskriminantını hesaplayalım arkadaşlar. B kare eksi 2 çarpı m artı 1'in karesi eksi 4 tane a c sıfırdan küçük olmalı diyoruz. Çarpacak olursak 4 çarpı m kare artı 2m artı 1 eksi 4m kare eksi 12m sıfırdan küçük olmalı arkadaşlar. Buradan düzenleyelim. 4m kare artı 8m artı 4 eksi 4m kare eksi 12m küçük 0 olmalı. 4m kareler gidecektir. 8m eksi 12m eksi 4m olarak bulunur. Artı 4 küçük 0 olmalı. 4m'yi bu tarafa alırsanız arkadaşlar 4, 4m şeklinde bulursunuz. Her tarafı 4 ile sadeleştirirseniz m'nin 1'den büyük olduğunu görürsünüz. Bu iki değeri birleştirecek olursak m 1'den büyük olduğu zaman zaten bu şartı sağlamış olur. Demek ki m 1 ile sonsuz aralığında değer almalıdır diyoruz. Bir diğer örneğimiz, yandaki şekilde y eşittir fx parabolünün verildiğini görüyoruz. Fx bölü x kare eksi 3x küçük 0 eşitliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada bizden bir eşitsizliği çözmemiz bekleniyor. Bir eşitsizliğin çözümü yapılırken öncelikle eşitsizliği oluşturan her bir çarpanın sıfıra eşitlenerek kökleri bulunur. O halde birinci çarpanımız olan fx'i sıfıra eşitlersek, buradaki fx fonksiyonunun grafiğinin yardımıyla bunu sıfır yapan değerler, yani köklerinin x eşittir eksi 2 ve x eşittir 5 olduğunu görürüz. Aynı şekilde paydadaki çarpanımız x kare eksi 3x'i sıfıra eşitlersek köklerinin arkadaşlar x eşittir 0 ve x eşittir 3 olduğunu görürüz. Bulduğumuz bu kökleri bir sayı doğrusu üzerine sıralayalım. O halde en küçük eksi 2, sonra 0, sonra 3, sonra da 5 var arkadaşlar. Bunların hepsi tek katlı kökler. İşaretliyoruz.
Şimdi eşitsizliğimizin işaretini bulacağız. Fx'in işareti parabolümüzün kolları yukarı doğru olduğuna göre en büyük dereceli değişkenimiz olan x karenin işareti artı olduğu için buradan artı gelecek. Yine burada en büyük derecelimiz x kare ve işareti artı. Artıların çarpımından artıyla başlayacağına karar veriyoruz. Tek kat köklerde işaret değiştirerek işaretliyoruz. X tam sayılarının toplamını soruyor bize. Burada eşitsizliğimizin sıfırdan küçük olduğunu gördük. Yani eksili yerleri alacağız. Sıfırdan küçük negatif yerleri alacağız. Burada arkadaşlar eşitlik olmadığı için köklere bakmamıza gerek yok. Sadece aralıklara bakıyoruz. Eksi 2 ile 0 arasında tam sayı olarak eksi 1 var. 3 ile 5 arasında tam sayı olarak arkadaşlar sadece 4 var. Bu ikisini değeri topladığımız zaman sonucun 3 olması gerekir diyoruz. Bu örneğimizde fx eşittir eksi x kare artı 2x artı 8 olarak verilmiş. Ve buna göre ABC üçgeninin alanını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin alanını bulabilmek için tabanını bulmamız lazım. Yani AC uzunluğunu bulmamız lazım. Yüksekliğini bulmamız lazım. Yani OB uzunluğunu bulmamız lazım arkadaşlar. Buradan A ve C'yi bulabilmek için denklemin köklerine ihtiyacımız var. Denklemin köklerini bulmak için eksi x kare artı 2x artı 8'i 0'a eşitliyoruz. Yani y'nin 0 olduğu yere bakacağız. Önce eksiyle çarpalım. X kare eksi 2x eksi 8 eşittir yine 0 olur. Çarpımları eksi 8, toplamları eksi 2 olan sayılar arıyoruz. 2'ye eksi 4 dersek çarptığınızda eksi 8, topladığınızda eksi 2 olduğunu görürsünüz. Buradan köklerimiz x eşittir eksi 2 ve x eşittir 4 olarak bulunur. Demek ki a eksi 2, c de 4'tür arkadaşlar. Şimdi gelelim b'yi bulmaya. B gördüğünüz gibi arkadaşlar fonksiyonun grafiğinin y eksenini kestiği nokta. Peki y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine ne alırız? 0 alırız. Buradan f0'ın eşittir 8 olduğunu bulursunuz. Demek ki b'nin değeri de 8 olmak zorunda. Buradan arkadaşlar alan ABC üçgeni eşittir taban çarpı tabanımız 6 birim, yükseklik yani 8 birim bölü 2 olur. Yani sonuç 24 olarak bulunur. Bir başka örneğimiz şekilde y eşittir eksi x kare artı b parabolünün grafiği verilmiş. ABCD karesinin alanı 16 birim kare olduğuna göre E noktasının apsisi kaçtır diye soruyor bize. Yani E noktasının bulunduğu değeri soruyor arkadaşlar. Burada ABCD karesinin alanı 16 birim olduğuna göre, bakın dikkat edin. Eğer burası A birimse burası da A birim olur. Çünkü buradaki y ekseni parabolümüzün simetri ekseni olur ve iki eş parçaya böler. Buradan burasının 2A olduğunu görürsünüz. Karenin bir kenarını. Yani arkadaşlar karenin bir kenarı 2A ise alanını bulurken 2A çarpı 2A olacaktır. Eşittir 16. Buradan 4A'nın karesi eşittir 16.
A'nın karesi eşittir 4. A değeri 2 olarak bulunur. Demek ki şu görmüş olduğumuz uzunluklar ikişer birim uzunluklardır. Burası da arkadaşlar ne kadardır? 4 birimdir. Şimdi ben buradan şu B noktasının 2 olduğunu gördüm. Yani ve burada fonksiyonda x gördüğüm yere 2 yazdığımda değerinin 4 olduğunu gördüm arkadaşlar. Yani bizim fonksiyonumuzda f2 eşittir 4 olmak zorunda. Bunu kullanarak b değerini bulalım. 4 eşittir eksi 2'nin karesi artı b olacaktır. Yani buradan b'nin değeri 8 olarak bulunur. Demek ki arkadaşlar y eşittir eksi x kare artı 8 olarak bulunur fonksiyonumuzun değeri. Şimdi e ve f fonksiyonun kökleri olduğu için kökleri de bulmak için bu fonksiyonu 0'a eşitliyoruz. Eşittir 0 olsun diyorum arkadaşlar. Buradan eksi x kare eşittir eksi 8 olur. Yani x kare eşittir 8 olur. X'in bir değeri arkadaşlar kök 8. Diğer değeri de eksi kök 8 olacaktır. Karesi 8 olan iki sayımız. Buradan 2 kök 2 veya eksi 2 kök 2 diyebiliriz. E noktası negatif tarafta olduğu için E'nin alacağı değer eksi 2 kök 2 olarak bulunmuş olur. Bir diğer örneğimizde ise arkadaşlar şekilde ax kare artı bx artı c parabolünün grafiği verilmiş. Burada görmüş olduğunuz şu taralı üçgenin alanının 10 birim kare olduğu verilmiş. AB uzunluğunun BC uzunluğuna eşit olduğu verilmiş. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle şuna dikkat edin. AB uzunluğu BC uzunluğuna eşit ise AC uzunluğu eksi 1 ile eksi 5 arasında 4 birim olduğu için burası 2, burası da 2 olmak zorunda. O halde burası 2 ise arkadaşlar üçgenimizin tabanı 2 birim çarpı yüksekliği de OD kadar bölü 2 eşittir 10 olmak zorunda. Alanını bulmuş olduk şu anda. Buradan OD uzunluğunu eşittir 10 olarak buluruz. Yani şu görmüş olduğunuz D noktası 10 olmak zorunda. Peki buradan arkadaşlar D noktası 10 ise eğer C'nin değeri ne olmak zorundadır? 10 olmak zorundadır. Çünkü ikinci derece bir denklem sabit sayısında y eksenini keser. Eksi 5 ve eksi 1 denklemin kökleri olduğuna göre ben burada x yerine eksi 1 yazdığımda sonucu 0 bulmalıyım. Aynı zamanda x yerine eksi 5 yazdığımda yine sonucu 0 bulmalıyım. Önce eksi 1 yazalım arkadaşlar. A eksi B, C yerine 10 yazıyorum. Artı 10 eşittir 0 olmalı. Şimdi de eksi 5 yazarak yazalım. Eksi 5'in karesinden 25a olacaktır. Eksi 5b olacaktır arkadaşlar. Yine artı 10 eşittir 0 olarak bulunur. Burada yapmamız gereken şu görmüş olduğunuz ifadeyi eksi 5 ile çarpıp taraf tarafa toplarsanız Bakın dikkat edin. Eksi 5A, 25A topladığım zaman 20A olacaktır. Artı 5B, eksi 5B bunlar birbirini götürecektir. Eksi 50 artı 10, eksi 40 olacaktır. Eşittir 0. Buradan A'nın değerini arkadaşlar 2 olarak bulursunuz. A'nın değeri 2 ise getirip burada A yerine 2 yazdığınız zaman A eksi B eşittir eksi 10'du. 2 eksi B eşittir eksi 10 değerinden artı 10, B'nin değeri 12 olarak bulunur. Yani B eşittir 12 olmak zorundadır diyoruz. Buna göre A artı B artı C 2 artı 12 artı 10 o da eşittir arkadaşlar 22, 24 olarak bulunur bu işlemin sonucu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar y eşittir x kare artı 4 parabolünün y eşittir 2x eksi 6 doğrusuna en yakın noktasının apsisi kaçtır diye sormuş. Öncelikle y eşittir x kare artı 4 parabolünü kabaca çizelim. Parabolümüzü çizdikten sonra arkadaşlar y eşittir 2x eksi 6 doğrusunda çizersek, bakın burasının 3, burasının da eksi 6 olduğunu yazalım. Görmüş olduğunuz bu doğruyu elde ederiz. İşte bu doğrunun bu parabole en yakın noktası yine bu doğruya paralel ve parabolümüze teğet olan şu doğrunun teğet olduğu noktadır. Peki bir parabol bir doğruya teğet ise bu parabol ile doğrunun ortak çözümü yapıldığında yani x kare artı 4 eşittir 2x artı m değeri bulunur. Buradan arkadaşlar x kare eksi 2x artı 4 eksi m eşittir 0 gibi bir denklem elde edilir. İşte burada parabol ve doğru birbirine teğet olduğu için bu denklemin diskriminantı 0 olmak zorundadır. Diskriminantını bulalım. B kare eksi 4 tane a c şeklinde yazacak olursak eşittir 0. Buradan 1 eşittir 4 eksi m değerini buluruz. Yani m'nin değeri arkadaşlar 3 olarak bulunur. Getirip bu m değerini denklemimizde yerine yazacak olursak, yani x kare eksi 2x artı 4 eksi 3 eşittir 0. Buradan x kare eksi 2x artı 1 eşittir 0 olur ki bu da x eksi 1'in karesi eşittir 0 denklemi elde edilir. X buradan 1 olur. Demek ki bu parabolün bu doğruya teğet olduğu nokta x eşittir 1 noktasıdır. 2x eksi 6 doğrusuna en yakın noktanın apsisi de buradan x eşittir 1 olarak bulunmuş olur.